Ya bu nasıl bir skor ya? altı gol de yenir mi kardeşim ya? doksan dakika beş gol yedin. doksan artı üçte altıncı gol yedin. Allah'tan hakem çok uzatmadı da yüz on yüz yirmi olmadı. O zaman ne olacaktı? Maçın skoru on mu olacaktı, on bir mi olacaktı? Ya böyle bir şey olur mu abi? Maçtan önce bize sorsalar, deseler ki maç dört üç mağlup olacaksınız desek olur mu öyle şey? üç golü nasıl yiyeceğiz falan derdik. Veya dört dört berabere kalacaksınız deselerdi niye dört dört berabere kalıyoruz? Biz bunları yeneriz falan derdik. Çıktık sahaya altı gol yedik ya. altı gol. Adamların tarihine geçtik. Yani altı gol nedir ya? Yarım düzine gol ya. Say say bitmez ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu rezillik nedir ya? Hiç mi utanmadınız kardeşim ya? Ya bundan birinci derece sorumlu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'dır. Bir derece sorumlu. Bu ne biçim rezillikti ya? Lütfen utanın ve şapkanızı önünüze koyun. Yeter artık. Kedisiz köyde fareler cirit atarmış. Abi anlamadığım işler oluyor. Semih Kılıçsoy'u hadi anladım, Ümit Milli Takım'a gönderdin. Bizde forvet çok, onlar da yok diye gönderdin. Şimdi yerine koyduğun adama bakıyorsun, Enes Ünal. Hadi eyvallah, o da İspanya'dan geldi. Golcü molcü anladık. Ya şimdi bu maça bakıyorsun, Enes de yok. Başka adam da yok. Kimi koydun? Kanat oyuncusu. Kerem'i koydun. Orta saha ikinci bölgenin oyuncusunu üçüncü bölgeye uydurdun. Yani Arda Güler'i forvete koydun. Abi nasıl işler bunlar ya? Ya bu muydu senin de-, deneyeceğin tanjantın, kotanjantın, matematiğin? <laughs> Yani bu enterese akıl tutulması ya. Yani ben buna bir şey diyemiyorum artık. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Eğer buysa senin matematiğin, buysa senin planın, lütfen plandan geri dön. Bu plan tutmaz. Bu plan olmaz. Bize forvet oyuncusu da var zaten. Yapma gözünü seveyim. Montella yapma. İyi adamsın, hoş adamsın. Saçlarını tara, akışına bırak. Ne olursun. Her şeyi bilen adamlar yine konuştu. Neymiş efendim, Macaristan'a mağlup olduysak ne olmuş? Avusturya'ya yenildiysek ne olmuş? Ben sana söyleyeyim ne oldu. Avusturya Türkiye maçını anlatan spiker maç boyunca Avusturya'ya güzelleme yaptı. Neymiş bu adamlar yenilmez armadaymış, yirmi maçta yenilmiyormuş, bu adamlar çok iyiymiş, çok iyiymiş. Peki bizimle maç yapan bir karşı takımın spikeri bize ne yapacak, ne diyecek? Diyecek ki bu adamlar en son altı yedi, bu adamlar Macaristan yenildi. Bu adamı gelen geçen yeniyor. Böyle mi olacak? Bak kardeşim, yenmek ve yenilmek bir alışkanlıktır. Peki milli takımı koydun bu hale. Oyuncuları ne yaptın? Hakan şimdi ta Haziran'a kadar Inter'de oynayan, Inter'in on numarası Hakan, ne diyecekler? Hakan bizden altı yedin ha falan mı diyecekler? Bu, bu şeyle mi götüreceksin? Yok bunlar önemsiz kardeşim, alakası yok. Bunları kimse hatırlamıyor dersen o zaman ben sana Almanya maçını söylerim. Almanya maçından sonra kornalara bastınız, bütün Almanya'yı inlettiniz, dı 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 kornalara basıp gezdiniz. Neden? Almanya'yı yendik diye. Hep onu hatırladık. E peki bu ya bir şey de bilmeyin ya. Bir şey de bilmeyin arkadaşlar.